Homeros'un izinden giden Truvalı Aşilyus'un kızanları Esselam'ın Sokrates, Murat Arda ile Stoik Zenginleşme Agorası'na hoş geldiniz. Bugün Şahin 127 adlı yurttaşımızın durumuna dair beyin jimnastikleri yapacağız. Şimdi Şahin arkadaş demiş ki kira getirisi 12-13 bin TL olan ofis tapulu 1+1 eşyalı daireyi satın almayı tavsiye eder misiniz? Ofis tapu olduğu için konut kredisi çıkmıyor maalesef demiş. Değeri de 1 milyon TL civarı. El cevap tavsiye etmem abicim. Sebebi yatırım tavsiyesi vermenin yasak olması değil. Yasak o ayrı ama eğer 1 milyon TL satış fiyatı olan ve kira getirisi 12-13 bin TL olan krediye uygun birçok alternatif varsa neden tüm paramı o konuta gömeyim ki? Yani Şahin yurttaşın özelinde hepimiz için söylüyorum. Diyelim ki 1 milyon TL'miz var ve yatırım yapmak istiyoruz. Gayrimenkul yatırımı yapacağız. İki varsayımsal yatırımcı düşünmenizi rica edeceğim. Birinin adı Marcus, ötekinin adı Brutus olsun. Brutus'un da Marcus'un da 1 milyon TL'si var. Ve Şahin arkadaşın talip olduğu gayrimenkulü ikisinin de gezdiğini ve beğendiğini varsayalım. Brutus diyor ki ulan işte 12-13 bin kira getirisi var ve 1 milyon da uygun bir rakam Türkiye şartlarında, Roma şartlarında. Ofis tapulu, kredi falan yok. Ama ben peşin paranla alayım bunu. 1 milyonu aldı. Tüm parayı Brutus gayrimenkule gömdü. Ne kazanır, ne kazanacak? Ona ilişkin bir kafa yoracağız. Kira getirilerinin aynı seviyelerde olmak kaydıyla olduğunu düşündüğümüz başka bir gayrimenkul için. Marcus adlı yurttaşımız gitti 1 milyon TL ile bir kredili konut aldı ve ne kazandı ne kazanacak? Bir, her ikisinin de aynı kira gelirlerine sahip olduğunu varsayacağız. İki, her ikisi de 5 yılın sonunda sattıklarında şimdi aynı gayrimenkul değer artışı karından faydalanacaklar değil mi? Ama Marcus'un bir B planı var. Konutu krediyle aldığı için 1'e 9 bir önceki videoda anlattığım kaldıraçtan, yani sadece 100 bin TL'sini kendi birikimlerinden vererek kaldıraçtan yararlandı. Ve Brutus'un tam tersine işte 900 bin TL ile blockchain, yarıiletkenler, altın, gümüş derken 5 senede %1500 yaparak 15'e katladı. Aylık ödeyeceği kredi maliyetlerini zaten kiracısı karşıladı. Sonuç, 5 senenin sonunda vasat bir kazanca ulaşan, peşin alan bir Brutus var karşımızda. Ve benzer gayrimenkulü krediyle aldığı için inanılmaz bir kazanca, akar gelire ulaşan Marcus örneği var elimizde. Tamam mı? Şimdi burada toparlayacak olursak, Şahin arkadaşım, neden tamam yani diyelim ki o kira getirisi çok yüksek bir gayrimenkul olur. İşte 20 bin, 25 bin ve 1 milyon uygun dersin, yapıştırırsın. Ama şey düşünmek gerekiyor. Daha bütünlüklü düşünmek gerekiyor. Aynı gayrimenkulün alternatifi eğer krediyle <coughs> varsa <coughs> mümkün olduğunca biriktirdiğimiz paralardan harcamamamız gerekiyor. O yüzden 1 milyon liranın tamamını gayrimenkule gömmeye değil, hele ki biliyorsunuz BDDK'nın verdiği bir hak var. Yani 1 milyon liraya kadar olan gayrimenkulleri şu anda 1'e 9 <coughs> sistemiyle, yani sadece 9'da birini, 10'da birini vererek diyeyim, işte 1 milyonluk gayrimenkulde 100 bin lirasını vererek bu gayrimenkulün tamamını sahiplenme durumu varken ve bu kalan 900 bin lirayı diğer yatırım enstrümanlarında, altında, gümüşte, yatırım fonlarında, yerli ve yabancı hisse senetlerinde, yarı iletken fonlarında, blockchain, metaverse, işte finansal teknoloji, fintech fonları, hepsini anlatıyorum zaten eski videolarda ve yeni videolarda da anlatacağım. Yani tüm varlıklarımızı tek bir yere gömmek yerine sepet mantığı burada da geçerli. O yüzden dostum, toparlayacak olursak ben krediyle alınabilecek 1 milyon liraya krediyle alınacak olan bir gayrimenkulü aramanı ve onu edinmeni öneriyorum. <clears throat> Çünkü dediğim gibi maksat çünkü o parayı, yani mal sahibine vereceğimiz o parayı döndürebilmek ve oralardan akar yaratabilmek. Şimdi burada söyleyeceğim bir önemli durum daha var. <clears throat> Şimdi emlak yatırımı diyoruz, gayrimenkul yatırımı diyoruz. Emlak yatırımlarında dostlar bir emlakın dediğimizde türü önemli değil mi? Şimdi emlak çeşitleri. Yani işte konut, dükkan, endüstriyel emlak, tarla, arsa, tarım arazisi, ofis. Ama krediyle kaldıraçlı büyüme sadece niteliği tapuda konut olan gayrimenkule veriliyor.
Buradaki <clears throat> nüans çok önemli. Yani evet, amaç gayrimenkul yatırımı ama öncelikle amacımız kredi ile kaldıraçlı büyüme olanağı sağlayacak olan gayrimenkulü edinmek. Yani biz burada aslında gayrimenkul fetişi yapmıyoruz. Yani konutu çok sevdiğimiz için değil, o kredi olanağından faydalanmak için bu yolu seçiyoruz. Yani heavy metal yatırımının özü de burada anlatmak istediğim, tüm videolarda anlatmak istediğim, mümkün olduğu kadar kendi kazandığımız paraları ya da kendi biriktirdiğimiz paraları işletmek ve borç ile, kredi ile, ipotek ile büyümemizi sağlamak. O yüzden değerli Şahin dostum, her ne kadar o sizin gezdiğiniz Kayseri'deki gayrimenkul, bahsettiğiniz gayrimenkul çekici gibi gözükse de, hatta fiyatı uygun olsa bile ben onu tercih etmezdim ki nitekim <clears throat> 2 sene önce yaptığım kredi konut yatırımında da birçok emlakçı bana daha uygun fiyata, daha büyük ama peşin parayla almamı önerdikleri gayrimenkullerin hiçbirini almayı düşünmedim. <clears throat> Bir önceki videoda da anlattım zaten. Genelde de <clears throat> insanlar, emlakçılar, satıcılar, kredili konut nedir? İnsanlar niçin kredili konut alır? Bizim gibi hani kredili konut yatırımcıları neden Türk parası ile enflasyon karşısında böyle avantajlı bir yatırıma giriştiğini kafaları basmıyor, anlamıyor. Zaten gayrimenkul satışlarında kredi ile yapılan satışlar o kadar az ki benim aldığım yazlık bölgesinde bir yer aldım ve bankanın ismini de vereyim. Garanti Bankası. Garanti Bankası'ndaki insanlar bile biz onu iki kişi ortak aldık. Aa, iki kişi ortak alabiliyor muymuş demişti o dönemde. Yani bankacıların çoğunun dünyadan haberi yok. Kaldı ki zaten dediğim gibi <clears throat> insanlar kredili yatırımlara %1, %2 civarında bir oranda katılım gösteriyorlar. Çünkü insanlar diyorlar ki ya niye ben faiz ödeyeyim falan. Yani faiz konusunda zaten Türklerin hassasiyetleri de ilginç. Yani dolaylı olarak kendilerine zarar veriyorlar ama o konu bugünkü videonun konusu değil. Dolayısıyla dediğim gibi birazcık tabii emek harcamak ve gayrimenkulleri dolaşmak, Ama bir önceki videoda da söylediğim gibi satıcılara, özellikle hani gayrimenkulcülere, gayrimenkul satıcılarına, danışmanlarına altını çizerek vurgulamak gerekiyor. Ben krediye uygun konutu edinmek istiyorum. Diyeceksiniz ki hem onların vaktini hem kendi vaktinizi verimli kullanın. <clears throat> Yani işte dediğim gibi bugünkü videomuzda herkesten nefret ediyorum gayrimenkulümden. Bir eski bir Pontus tepesinden güzel bir, burada nar ağaçları var. Vişne ağaçları var. İncir ağaçları var. Muşmula sanırım. Muşmula muşmula. Üzümler var. Üzüm ağaçları, asma ağaçları. Daha henüz keşfedemediğim birkaç tane daha ağaç var. Bir ormanın içindeyiz aslında. Buraya ben bu gayrimenkule herkesten nefret ediyorum gayrimenkul diyorum. Ama herkese sevgi yolluyorum. Kendinize iyi bakın.